Arkadaşlar merhaba. Bugün size Kawai marka Discman tanıtacağım. Bu Discman'imiz Kawai'nin P V otuz beş R modeli. Bu Discman'de ekstra olarak dijital radyo var. Bunu size belirteyim. Dijital radyo derken P L L radyo, yani dokunmatik radyo. E, frekanslarını ekranda gösteriyor. Onu öyle söyleyeyim size. Diğerlerinde de dijital radyo var ama siz düğmesine basıyorsunuz. Ekranda göstermiyor. İşte F M şu kanalda şu frekansta diye göstermiyor. Bunlarda ise gösteriyor. P L L'nin açılımı bu şekilde. Kısaca cihazı size tanıtmaya başlayayım. Bu cihazın ekranında mor, yani mavi ışık var L C D ekranında. Ama bu cihazların genelde zamanla sıcakta dura dura bu L C D ekrandaki yazılar kaybolmaya başlıyor. Çünkü bunların içinde ekrandaki film, size söylediğim şekilde anlatayım. Filmi bunların naylonsu. Naylonsu olduğu için güneşte gevriyorlar. Yani ekranı zamanla siliniyor. Ama cihaz mekanik olarak, elektronik olarak çalışmasında herhangi bir sıkıntı olmuyor. Çalışması gayet güzel oluyor ve sorun çıkartmıyor. Ama ekran zamanla gidiyor. Kalite olarak kötü yani bu cihazın bu. Bunu size öncelikle belirteyim. Bu cihazda yüz yirmi saniye anti-şok memory var. Bu V C D ve M P üç için de geçerli. Audio C D'de çalıyor tabii bu cihaz. Audio C D için de geçerli. Anti-şok yani sarsıntı koruma. Cihazımızda eko özelliği var. Yani rock, jazz, bass, işte salt, bu tarz ses formatlarıyla sese değişiklikler katarak değiştirebiliyorsunuz ses formatını. Cihazımızda repeat, audio C D'de repeat özelliği var. Yani tekrarlama. İşte tek C D, tek şarkı şeklinde tekrarlama var. S T N P ise bu V C D gibi özellik. Stereo, N P, işte L R, bunlar ses formatları. Bu cihazda dijital volume var. Şöyle gösteriyorum size, bakın. Ekranda da zaten ses açıp kaparken gösteriyor. Bunun ekstradan ekranda normalde zamanı, şarkı şarkısını, işte M P üçte şarkı isimlerini, pil seviyesini, bunları gösteriyor. Şuradan bu düğme ile basarak C D'den radyoya, radyodan C D'ye geçebiliyorsunuz. Bunu belirteyim. Şarkı değiştirme ise geri ileri alma, yani ekranın kenarında. Buradaki düğmelerde yok. Bunu size belirteyim. Cihazın hold tuşu altında, tuşları kilitlemek için altında yer alıyor. Bu cihazımız wireless, yani kumandası var. Şöyle kumanda wireless'ın gözü burada. Şuradan open tuşu ile cihazımızı açıyoruz. Bu cihaz yine şöyle gösteriyorum bakın. Samsung'un mekanizmasını kullanıyor. Bunu size belirteyim. Şu şekilde bir cihaz. Şurada bakın en büyük hataları yine cihazın yapan, yapan kişiler bunu yine düşünmüyorlar. Şimdi ben mesela satıyorum bu cihazı. Sattığım zaman müşteri alıyor. Diyor ki kulaklığı buraya takıyor. Bakın jack'ın yanına. Diyor ki ya bu cihazdan ses az geliyor. Burada ise bakın line out yazıyor. Yani ses çıkışı.
Kulaklık çıkışı ise burada ama cihazın en büyük hatasını yaptıkları şey şu. Kulaklığı elimize aldığımızda jacklı bölümünü şu şekilde takıyoruz ya. Bakın taktım. Şöyle. Bu kumandayı, kumandası şu şekilde. Kulaklık da bu kumandaya takılıyor. İşte bu aparat olmadığı zaman sesi bu sefer buradan açıp kapatıyorsunuz bakın. Şöyle analog düğmeyle açıyorsunuz. Ama bu sefer adamlar diyor ki bana ya kulaklıktan az ses geliyor. Bu şekilde evet az geliyor. Kulaklık çıkışı normalde standart kulaklık çıkışı bu. Ve ufacık bir işaretle belirtmişler bakın görüyorsunuz. Cihazımızın şurada yine D C dört buçuk volt adaptör çıkışı var ve video çıkışı var. Video audio yani bir televizyona bağlamak için, film izlemek için olan çıkışı var. Bunu sarı renk belirtmişler. Cihazımız iki adet kalem pille çalışıyor. Bunu da size söyleyeyim. Cihazımız T R T bandrollü olarak yurt dışından ithalatçı ile geliyor. Standart ithalatçısı var. Cihazımızın kutu içeriğine gelirsek, cihazımız kutu içerisinden şu şekilde gösteriyorum. Bir adet kablolu kumanda çıkıyor. Bir adet kulaklığı geliyor. iki adet kalem pil geliyor. Bir adet kumanda geliyor. Bir adet adaptör geliyor. Kullanım kılavuzları geliyor ve kutusuyla beraber. Cihazımız bu şekilde yurt dışından ithal olarak bize geliyor. Bu cihazımız Çin'de üretilen bir cihaz. Kawai'nin ürettiği bir model. Ancak dediğim gibi lazer mekanizması bu cihazın genelde Panasonic'in veya Samsung'un işte bu, bu tarz cihazların olabiliyor. Bunu da size belirteyim. Bunun mekanizması Samsung'un mekanizması. Genelde Samsung O E M mekanizma dağıtıyor bu cihazlarda. Yani lazer bölümü. Elektronik kısmını zaten cihazlar kendi yapıyor. Çiplerine gelirsek çiplerini ya Panasonic'in, Samsung'un, Sony'in çiplerini kullanıyorlar. C D okuma çiplerini. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı videolar çekmemi isterseniz yorum yapabilirsiniz. Ee, ekstra sormak istediğiniz bir durumda yine yorum yapmanızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.